Bu parçadaki görüşleri açıklanan felsefi anlayış aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar dili konu edinmiş olan tek felsefi anlayış vardır. O da analitik felsefedir. Dil çözümlemesi olarak da ifade edilir. C seçeneği doğru cevaptır. Heidegger bu sözleriyle günümüz insanının hangi özelliğini eleştirmektedir? Arkadaşlar günümüz insanında kendini tanımak yerine kendine yabancılaşmasını eleştirmektedir. A seçeneği doğru cevaptır. Husserl'in bu yaklaşımında temel aldığı görüş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar e, Husserl fenomenoloji akımının temsilcisidir. Özün kavranabilmesine, öze ulaşmaya çalışmaya e, çalışır. E, saf bilinçle nesnenin içindeki öze ulaşılabileceğini söyler. Şimdi bu bakış açısının e, aşağıdaki seçeneklerde hangisi de kendisini gösterdiğine bakalım. E seçeneğinde diyor ki bakın fenomenoloji görünenin arkasındaki özlere ulaşmak için kullanılan bir yöntemdir. Doğru diyor. E seçeneği aradığımız yanıtımızdır. Thomas Kuhn bu sözleriyle aşağıdaki kavramlardan hangisini açıklamaktadır? Arkadaşlar bilim insanlarınca benimsenmiş ortak bakış açısının adı paradigmadır. A seçeneği doğru cevaptır. Sartre bu görüşüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamaktadır? Arkadaşlar bakın özgürlükle yapılan her şey ahlaka uygundur diyor. Kendi yaptığından pişmanlık duyan kimse kendi özgürlüğüne, kendi özüne ihanet ediyor demektir. Şimdi B seçeneğini okuyalım. İnsan kendi özgürlüğü içinde pişmanlık duymadan varoluşunu gerçekleştirmelidir. Paragrafımızın özetidir. B seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada bilimin hangi özelliği taşıdığı savunulmaktadır? Arkadaşlar bakın herkesin kabul edeceği bilgi doğru olan, net olan bilgidir. Dolayısıyla kesin doğrular içeren bilgiyi herkes kabul eder. C seçeneği doğru yanıttır. Buna göre Husserl'in savunduğu görüş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar varlığın özünden bahsedilen bir paragrafla karşı, karşı karşıyayız. Şimdi B seçeneğine bir bakalım. Diyor ki varlığın özü zihnin tüm bilgileri bir tarafa bırakarak varlığa yönelmesiyle anlaşılabilir diyor. Paragrafımızın ana fikri mahiyetindedir. B seçeneği doğru yanıttır. Bu parçada sözü edilen görüş aşağıdaki düşünürlerden hangisine uygundur? Arkadaşlar olgusal olanın gerçek olduğunu kabul eden yaklaşım pozitivizmdir. Diğer adıyla olguculuk Auguste Comte temsilcisidir. B seçeneği doğru yanıttır. Bu parçadaki görüş aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisine uygundur? Son cümlede arkadaşlar zaten gösteriyor kendini. Bir düşüncenin doğruluğu onun yararlı ya da başarılı olmasına bağlıdır. Yarar dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Faydacılık. Onun diğer adı nedir? Pragmatizm. E seçeneği doğru yanıttır.
Doğru fikir en fazla kazanç getiren fikirdir, en verimli, en etkili fikirdir. Arkadaşlar şimdi en verimli demek bize en fayda getiren demek. Faydacılığın diğer karşıtı nedir? Pragmatizmdir. Temsilcisi kimdir? William James ve John Dewey'dir. Dolayısıyla A seçeneği aradığımız doğru yanıttır. Buna göre bir bilgi ya da kuramın doğruluğu aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Arkadaşlar yarar sağlayıp sağlamadığına bağlıdır. İşe yarayıp yaramaması bizim doğru yanıtımızdır. Bergson'un bu yaklaşımında temel aldığı görüş aşağıdakilerden hangisidir? İçten gelen ses nedir arkadaşlar? Sezgidir. Bergson sezgicidir. Dolayısıyla A seçeneğindeki doğru bilgiye duyum ve akılla değil sezgiyle ulaşılabilir. Aradığımız doğru cevaptır.